Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yepyeni bir yayına. Evet, videomuzun konusu Mahmud Efendi Hazretleri. Mahmud Efendi Hazretleri hastaneye kaldırıldı arkadaşlar. Belki sosyal medyada sizler de görmüşsünüzdür. Nakşibendi tarikatının İsmailağa cemaatinin şeyhi olan ve Allah dostlarından olan Mahmut Ustaosmanoğlu yaşlılığa bağlı sağlık sorunlarından ötürü rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı. İstanbul'da Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde tedavi altına alınan Usta Osmanoğlu'nun yoğun bakıma kaldırıldığı öğrenildi. Bu manada bütün sevenleri dua zinciri başlattılar. İsmailağa cemaatinden şöyle bir açıklama yapıldı. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz enfeksiyona bağlı rahatsızlanması sebebiyle hastanede müşahede altına alınmıştır. Şeyhimizin tez zamanda şifa bulması için başta ihvanımız olmak üzere Efendi Hazretlerimizin tüm sevenlerini duaya davet ediyoruz denildi. Rabbim kendisine şifa ihsan buyursun. Efendi Hazretlerinin yoğun bakıma alındığı haberi sonrası milyonlarca seveni üzüntüye boğuldu ve şu an milyonlarca insan, dünyanın dört bir tarafından insan Efendi Hazretlerine dua ediyor. Şifaya kavuşması için Rabbimize dua ediyor herkes. İnşallah Rabbim kısa sürede kendisine şifa ihsan buyurur. Mahmud Efendi Hazretleri biliyorsunuz yıllarca İslam'a hizmet etti. İslam'ın yaşanması için, sünnetin yaşanması için çok büyük bir mücadele verdi ve ehli sünnet yolunu en bariz bir şekilde ortaya koyanlardan ve o yolda ilerleyenlerden biridir kendisi. Gerçekten çok büyük bir zattır. Şeyh Nazım Efendi hayattayken kendisiyle görüşmüş, hem gençliğinde hem de yıllar sonra yaşlılık döneminde de telefon konuşması gerçekleştirilmişti ikisi arasında ve mana aleminde daima görüştüklerini söylemişlerdi birbirine. Yani telefona gerek yok, biz zaten görüşüyoruz sürekli demişlerdi. Ve gerçekten büyük bir zattır. Mana aleminin sultanlarından biridir kendisi. Böyle bir dönemde yaşamış olması bizler için de güzel bir nimet. Neden nimet? Çünkü dünyada iyi insanlar kayboldukça dünyadaki belalar, felaketler daha da artıyor arkadaşlar. Yani Allah dostları bu dünyadan göç etmeye başlayınca felaketler, afetler biraz daha artmaya başlıyor. Bu dikkatimi çekti benim. İnşallah Rabbim kendisine sağlık ve sıhhat verir. Yani büyük zatların yüzü suyu hürmetine Rabbimiz bizlere acıyor gerçekten. Çünkü dünya artık başka bir dünya. Acımasız, gaddar ve tamamıyla Allah'tan kopmuş, İslam'dan kopmuş ve bambaşka bir hayat tarzını benimsemiş bir dünya var. Müslümanlar arasında da çok ciddi problemler var ama gayrimüslimler, yani Müslümanların dışındaki bütün insanlar arasında zaten büyük bir problem var arkadaşlar. İnşallah Rabbim kendisine sağlık ve sıhhat verir. Çünkü bütün dünya tarafından seviliyor, bütün dünya tarafından takip ediliyor ve Nakşibendi tarikatının da son şeyhlerinden biridir şu an hayatta olan. O yüzden Rabbim kendisine sağlık ve sıhhat versin diye dua ediyoruz arkadaşlar. İnşallah hastaneden sağlıklı bir şekilde taburcu edilir. Daha önce de bir takım rahatsızlıklar sebebiyle tedavi görmüştü kendisi. Ama onlardan sıyrıldı, kurtuldu o rahatsızlıklarından ve sağlıklı bir şekilde devam ediyordu hayatına. İnşallah Rabbim kısa zamanda kendisine şifa buyurur, şifa verir. Sizler de dua edin arkadaşlar. Yani kimin duasının kabul olacağı bilinmez. O yüzden sizler de dualara devam edin. Duaları bırakmayın. Kendisi için dua edin inşallah. Rabbim kendisine sağlık ve sıhhat versin. Böyle büyük zatların kıymetini bilmek lazım. Dünyadan göçtükleri zaman gerçekten dünyada bir alimin ölmesi bir alemin ölmesi gibidir. Yani çok çok önemli bir söz bu ve içinde çok büyük manalar yatıyor. O yüzden bu sözü unutmayalım ve alimlerimize sahip çıkalım, evliyalara hürmet edelim, Allah dostlarını, Allah yolunda olanları gözetelim, koruyalım, destekleyelim inşallah. Ben elimden geldiğince Allah dostlarını sevmeye çalışan biriyim. Yani Allah dostlarını hiçbir şekilde yadırgamam, küçümsemem. Zaten bir insan şeyhleri, evliyaları küçümsüyorsa o insandan hayır gelmez. Ondan hemen uzaklaşın arkadaşlar. Ben hep öyle yaptım. Kim evliyaları, Allah dostlarını küçümsüyorsa, onları hakir görüyorsa onlardan uzak durmaya çalıştım. Çünkü öyle insanlar sıkıntılı insanlar. Rabbim onlara da akıl fikir versin. İnşallah basiret versin. Rabbim cümlemizi kötü insanların şerrinden korusun. Sizleri de inşallah bütün kötülüklerden korusun. Düşmanlardan korusun. Rabbim cümlemizin yolunu açık eylesin. Kendi dostlarına Bizi sevdirsin. Bizlere de bütün dostlarını sevdirsin inşallah. Rabbim günahlarımızı affetsin arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi beklerim inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.